Hacı Recep Postallı Bey, bu türbemiz gördüğümüz kadarıyla bir ziyaret yeri olmuş aynı zamanda.
Evet.
Burada yatan muhterem kişi hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Buradaki Melik Gazi Hazretleri 1870 yıl olmuş vefat edeli.
Evet.
Malatya'da vefat etmiş. Kendi vasiyeti üzerine buraya defnedilmiş. Bir rivayete göre türbeyi kendi yaptırmış. Bir rivayete göre de çocukları yaptırmış. Bu Melik Gazi Hazretleri kaleyi fethetmeden önce kaleye şimdi Ajan Süt diye söylüyoruz. O zaman Deli Melik olarak kalede görev yapmış. Bir gün mübarek kalenin tekfuru Mısır'da seferdeyken burada hanımı yemek pişiriyor. Bu yemeği Melik Gazi Hazretleri Mısır'a götürüyor. Buranın özel tabağıyla hanımı bir de yüksüğünü koyuyor içine. Götürüyor mübarek. 2 ay sonra geri geliyor. Diyor ki hanım diyor bu filan tarihte yemek yaptın mı? Evet diyor. Melik Gazi de böyle böyle de götürürüm dedi diyor. Götürdü diyor. Bunun üzerine ikisi de Tekfur'la hanımı Müslüman oluyor. Bir müddet gizli ibadet yapıyorlar. Ondan sonra bir gün rüyasında Tekfur'un berberde tıraş olurken berber boynunu kesiyor. Sakalının bir tarafını tıraş ettikten sonra boynunu vuruyor. Diyor ki sen burayı teslim etmeseydin diyor kaleyi fethedemezlerdi. Tekfur'a. Neyse bunu da Melik Gazi'ye anla diyor. Melik Gazi Hazretlerine diyor ki bana diyor böyle akibetim böyle olacak. Ayak ucundan bana yer ver diyor. Peki diyor, vasiyet ediyor. Mübarek Melik Gazi Hazretleri önce Tekfur şehit oluyor yalnız. Savaşırken.
Evet.
Boynunu vurduruyor. Bir rivayete göre 3 gün kelle koltuğunda savaşıyor.
Evet.
Tekfur. Ondan sonra Melik Gazi Hazretleri kaleyi fethediyorlar, sancağa dikiyorlar. Diyor ki erlerine, erlerim diyor, savaş meydanında bir kesik baş olacak, onu getirin bana diyor. Gidiyorlar, kesik başı alıp getiriyorlar. Bakıyor ki bir tarafı tıraşlı, bir tarafı sakallı. Bunu diyor ben vefat ettikten sonra diyor, ayak ucuma defnedeceksiniz diyor. Bu şekil kaleyi fethetmiş oluyor Melik Gazi Hazretleri.
Evet efendim. Halkın büyük bir ilgisi var değil mi? Bu civardan çok gelip giden oluyor.
Evet, çok çok. Evet. Çok oluyor, evet.
Fakat köyün yolları da çok berbat bir taraftan.
Evet, projeye alınmış ya işte, ne zaman yapılacaksa bilmiyorum.
Bu kadar ilgiye rağmen böyle bir ziyaretgahın ihmal edildiğini görüyoruz değil mi?
Evet. O da işte artık, evet tabii.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Önemli değil. Elimizden gelen dilimizin döndüğünce işte yardımcı olmaya çalıştık.